Geçti gitti. Üzme artık kendini.
Hudutsuz Sevda yeni bölümü ne zaman? Halil İbrahim ve Zeynep yaşayacak mı? İskender'den göreceğimiz o ters köşe ne? Fikret hapishaneden çıkacak mı? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Halil İbrahim'le Zeynep'e bir şey olmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı ve yeni bölümde nelerin yaşanacağını merak etmeye başladık. İlk olarak eğer çekimlerde bir aksilik olmazsa dizimizin Perşembe günü ekranlara geleceğini sizlere söylemek istiyorum. Her ne kadar bu konuyla ilgili resmi bir gelişme gelmese de dizimiz yüksek ihtimalle Perşembe günü ekranlarda olacak. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Kaan, Halil İbrahim'le Zeynep'e pusu kurdu ve Halil İbrahim'le Zeynep'i yeni bölümde zor anlar bekliyor olacak. Normal şartlarda Halil İbrahim'le Zeynep'in oradan kurtulması mucize olurdu. Ancak Halil İbrahim'in aklı sayesinde Zeynep'le Halil İbrahim bulundukları zor durumdan bir şekilde kurtulacaklar. Halil İbrahim bu olayın peşini bırakmayacak ve her yerde Kaan'ı arayacak. Ben Kaan'ın sonunun birkaç bölüm geçmeden geleceğini ve Kaan'ın bunca çabasına rağmen başarıya ulaşamayacağını ve Halil İbrahim'in Kaan'ın sonunu getireceğini düşünüyorum. Öte yandan dizimizin yeni bölümünde Halil İbrahim ve Zeynep bir arada olacak. Halil İbrahim bundan sonra Zeynep'i bırakmak istemeyecek. Ancak burada bir Didem sorunsalı var. Didem öyle kolay vazgeçecek bir karakter değil ve Didem en azından bebeğini dünyaya getirene kadar dizimizde yer almaya devam edecek. Sonrası ise hem izleyicilerin yorumu hem hikayenin gideceği yöne göre Didem karakterinin akıbeti belli olacak. Öte yandan gelecek bölümde İskender'le ilgili önemli gelişmelerin yaşanacağını ve İskender'den sürpriz bir karar görebileceğimizi sizlere söylemek istiyorum. Ben çok geçmeden İskender'in Halil İbrahim'le anlaşacağını ve Halil İbrahim'in tarafına geçeceğini düşünüyorum. Çünkü İskender köşeye sıkıştı ve İskender'in emirleri aldığı grup ilerleyen bölümlerde İskender'i daha da köşeye sıkıştıracak. Bundan dolayı İskender, Halil İbrahim'le bir anlaşma yapıp Halil İbrahim'in kendini kurtarmasını bekleyecek. Ben bundan dolayı İskender'den büyük ters köşe göreceğimizi düşünüyorum. Son olarak Fikret'ten bahsederek videomuzu tamamlayacağım. Fikret karakterinin de çok geçmeden hapishaneden çıkacağını ve özgürlüğüne kavuşacağını düşünüyorum. Burada Halil İbrahim'in yoğun çabası olacaktır ve Halil İbrahim ne yapıp edip Fikret'i hapishaneden çıkaracaktır. Peki dizimizle ilgili sizlerin düşünceleri neler? Sizce yeni bölümde neler yaşanır? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.